ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Videoları beğeniyorsak like atarsanız sevinirim. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Kazanıyor muyuz? Delice akıyoruz arkadaşlar. Bugün ben yine karıma kar eklemeyi başardım. Gayet işler iyi gidiyor. Şimdi burada arkadaşlar görüyorsunuz Borsa İstanbul dökülürken bile her türlü kazanıyoruz yani. Bu akşam hangi kağıtlara bakacağız? Aselsan, Çağdaş Cam, Gülermak, Bulls Girişim, Lila Kağıt, Adese hakkında dedikodu yapacağız. Geri kalan kağıtlara da akşam saat 10'da yayında bakacağız arkadaşlar ki bu kanalda her akşam saat 10'da yayın var. Panele katıl üyeleri yazı yazabiliyor ama üye olmayanlar da izleyebilip fikir edinebiliyorlar arkadaşlar. Şimdi Borsa İstanbul'un ana grafiğiyle başlayalım. 136 puanlık bir geri çekilme yaptık Borsa İstanbul'da. Bugün biliyorsunuz Ankara Belediyesi'ne operasyon yapıldı. 13 kişi gözaltına alındı. Bunu piyasa beğenmedi. Aşağı doğru bir tepki aldık. Kağıtlarımızın çoğunluğu kırmızıydı arkadaşlar. Zaten dünkü yayında ne söylemiştim? Ufaktan bir düzeltme hareketi gelebilir arkadaşlar diye konuşmuştuk ki bu gelen haberlerde perçinledi. 11.247 aşağıda destek noktamız arkadaşlar. Yarın ne yapacağız? CHP'nin eski kurultay davası vardı biliyorsunuz ayın 24'ünde. Onu takip edeceğiz arkadaşlar. Buradan yeni kurultay yapıldı biliyorsunuz. Özgür Özel seçildiği üzere eskisinin hükümsüzdür ya da kovuşturmaya gerek yok şeyi çıkarsa, karar çıkarsa mahkemede tekrar yukarı yönlü ufaktan pozitif bir hareket alabilir Borsa İstanbul. 11.247 destek noktamız, dediğim gibi yarınki mahkemeyi de gözetleyeceğiz. Buradan tekrar yeniden tepki bulmaya çalışacağız yukarı yönlü arkadaşlar. Evet, kağıtlarımızdan Aselsan %1.12 oranında bir geri çekilme yaptı. 211 lira 20 kuruş ile kapanışa gitti. Aselsan'ın bulunduğu yer gayet iyi arkadaşlar. Yukarı yönlü Hacı Yatmaz gibi almış olduğu tepkinin akabinde. Şurada görüyorsunuz bakın bu yükselen trendten yukarı yönlü aldığımız tepkiden sonra bir düzeltme, tekrar uzunca bir tepki ve tekrar yeniden bir düzeltme hareketi olarak kabul edilebilir. Zirvesine yakın bölgede hala gezinmeye devam ediyor arkadaşlar. Şurada kendisine de bir destek bölgesi arayışı içerisinde. Şurayı işaretleyelim. Burayı destek noktası olarak kullanıyor kağıdımız arkadaşlar. 209 lira 40 kuruş. 40 mı 39 mu? Bir dakika bakayım. 30. 209 lira 30 kuruş arkadaşlar, söyleyemedim. <laughs> Şöyle etiketimizi şuraya yapıştıralım. Destek olarak şimdilik burayı kullanma çabasında arkadaşlar. Hemen destek bölgesinden yeni zirve yapma çabası içerisinde olacağız ki yarın dediğim gibi CHP'nin kurultay davasını da takip edeceğiz. Bununla birlikte kovuşturmaya gerek yoktur şey çıkarsa Aselsan'da da yeniden yukarı yönlü hareket alabiliriz. Bu arada Cumhurbaşkanımızın biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde yaptığı toplantılar var. Burada Trump'la yapacağı görüşmelerde arkadaşlar F-35'lerin tekrar yeniden programına katılabilir miyiz veya parasını ödediğimiz F-35'leri alabilir miyiz? Bu haberler de önemli. Başkan Erdoğan'ın haberlerini de takip edelim ki bir yandan savunma sanayi ve Aselsan hisselerine aşırı etki gösterebilir arkadaşlar. 209 lira 30 kuruş destek noktamız, buradan yeni zirve yapma çabası içerisinde olacağız Aselsan'da arkadaşlar. Çağdaş Cam %2.40 oranında bir geri çekilme yaptı. 41 lira 48 kuruş ile kapanışa gitti Çağdaş Cam'da arkadaşlar. Aşağıda destek noktamız 40.94. 40.94'ün üstünde kalmak bizim için önemli diye daha önce de konuşmuştuk arkadaşlar. Hedef noktamız 42.26, bir türlü kıramıyoruz arkadaşlar. 42.26'nın üzerine çıkıp kapanışa gitmiştik ama tekrar aşağı doğru çekilebilir arkadaşlar diye konuşmuştuk ya, bugün aşağı doğru çekilip tekrar yeniden 40 lira 26 kuruş ile 40 lira 94 kuruş bandının tam ortasında kapanışa gittik. Aşağıda desteğimiz 40.94. 40.94 niye önemli diyorum arkadaşlar? Çünkü biliyorsunuz daha önce şuradan aşağı doğru görüyorsunuz bir düşen çizgi atmıştık. Yukarıya almış olduğu tepkiler de tekrar gelip burayı yokluyor. Yukarı tepki aldığında tekrar geliyor burayı yokluyor. Burada tekrar yukarı tepki aldık. 40 lira 94 kuruşun altına sarkarsa bir kez daha aşağı doğru hareket alma ihtimali doğar. O yüzden arkadaşlar 40 lira 94 kuruşun üstünde kalmak öncelikle hedefimiz olacak. 40.94 desteğimizi iyi bilelim. 42 lira 26 kuruş da yukarıda yine hedef noktamızda. 42.26'nın üzerine çıkabilirsek kağıdımız yine zirveye göz kırpıyor diyebiliriz arkadaşlar. Ama 40.94'ün altına doğru sarkarsa da tekrar testere için aşağı doğru kendisini atabilir. O yüzden desteğimiz 40.94'ü iyi bilelim. Hedefimiz de 42.26 olacak yukarıda arkadaşlar. Yarın dediğim gibi CHP'nin kurultay davasında kovuşturmaya gerek yoktur şey çıkarsa yukarı Borsa İstanbul tepki bulabilir. Biz de 42.26'ya doğru hareket alma çabası içerisinde olacağız. Ama her halükarda destek noktamız önemli. 40.94'ü de gözetleyelim arkadaşlar destek olarak. Gülermak %1.68 oranında bir geri çekilme yaptı. 198 lira 50 kuruş ile kapanışa gitti. Gülermak hala zirveye göz kırpıyor. Riskli bölgelerde değiliz arkadaşlar. Daha önce de defalarca kez söylemiştim. 195 liranın üstünde kaldığımız sürece sıkıntı yok. Düzeltme hareketi olarak sayabiliriz. Aşağı hareketlilikleri demiştik ki bugün arkadaşlar 200 liranın altına tekrar yeniden sarkma yaptı Gülermak. Yarın hedefimizde yine 200 liranın üstüne çıkma çabası olacak arkadaşlar. 195 lira aşağıda destek noktamız. Dediğim gibi 195'e aşağı atmadığımız sürece hala bir tek zıplamayla yeni zirve yapma ihtimali olur arkadaşlar. 195 lira destek noktamızı bilelim. Yeni zirve yapma çabası içerisinde olacağız. Yukarıda hedef noktamız 200 lira, aşağıda 195 lira destek noktamız arkadaşlar. Bugün zaten bütün kağıtların çoğunluğu %80 arkadaşlar aşağı yönlü hareketlilik aldığı için bunları düzeltme harekatı olarak görebiliriz. Kağıdımız nispeten yine de yukarıda iyi tutunuyor diyebiliriz. Yani 195 liraya aşağı atmadığı sürece dediğim gibi sıkıntı yok arkadaşlar. 200 lira hedef noktamız. Yarın açılışla birlikte 200 lirayı kırıp yeni zirve yapma çabası içerisinde olacağız. 195 lirada destek noktamız arkadaşlar Gülermak'ta. Bulls girişim %3.35 oranında bir geri çekilme yaptı. 35 lira 18 kuruş ile kapanışa gitti. Bulls girişimi arkadaşlar. Boşluk vererek yukarı zıplamıştık. Boşluk vererek aşağı doğru saldık. Böyle saçma sapan <laughs> hareketler içerisinde Bulls girişimi arkadaşlar. 34 lira 10 kuruş var aşağıda destek noktası olarak. Sadece Bulls girişimi şöyle grafiğimizi küçültüp baktığımız zaman hala iyiyiz arkadaşlar.
Hala iyiyiz. Dediğim gibi burada 31 lira 94 kuruş var ya ta aşağıda. Onu aşağı atmadığımız sürece sıkıntı yok. Buralarda oyalanır, takılır, makılır falan, ondan sonra tekrar yeni zirve yapabilir arkadaşlar. Zirvemizden çok uzakta değiliz. Yani zirvenin 3 lira aşağısındayız arkadaşlar. Hala kağıdımız zirveye göz kırpıyor, yani sıkıntı yok. 35 lira 44 kuruş yukarıda, 35.44'ü hedef alacağız yarın arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz hemen altında arkadaşlar ufaktan yatay performansta kapanışa gitti kağıdımız. 35 lira 44 kuruş yukarıda hedef noktamız, 34 lira 10 kuruş da aşağıda destek noktamız. 34.10'da boş verin, ta 31.94'e kadar inse bile oraya aşağı atmadığınız sürece hala yukarı yönlü yürüyüp yeni zirve yapabilir arkadaşlar. Kağıdımız dediğim gibi zirvesinden sadece 3 lira aşağıda, çok da sıkıntı edecek bir durum yok. 35 lira 44 kuruşu yoklamaya çalışacağız. Üstüne çıkmaya çalışacağız yarın arkadaşlar. 34 lira 10 kuruşta destek noktamız. Destekleri bilelim, 34.10. Diğer kağıdımız lila kağıt. Birazcık derin çekildi. %3.74 oranda geri çekilme yaptı. 29 lira 86 kuruşa sarktı arkadaşlar. Ezeli bir şeyimiz vardı bizim burada. Destek noktamız vardı. 30 lira 4 kuruşun altına sarktık arkadaşlar. Burası bizim için önemli bir destek noktasıydı. Biliyorsunuz şuradaki testere hareketinin arkadaşlar köşe noktasıydı şurada. Hem yükselen trend hem de şuradaki 30 lira 4 kuruşu defalarca kez burada tarayarak gitmiştik böyle. Köşeye sıkıştığımızda yukarı patlama yapmıştı. Burası güzel bir direnç noktası iken üstüne çıktığımızda güçlü bir destek haline geliyordu ki bugün o desteğin altına doğru sarktık. Aşağı kırmış değiliz. Sadece kesti bir tane barla. Açılışla birlikte 30 lira 4 kuruşun yeniden üstüne uzanmaya çalışacağız arkadaşlar. 30 lira 4 kuruş hedef noktamızda olacak. Yine hemen açılışla birlikte üstüne çıkmaya çalışacağız. Eğer kırmızı açarsak da 29 lira 24 kuruş aşağıda destek noktamız arkadaşlar. Şöyle. Evet, dediğim gibi 30 lira 4 kuruş bizim için önemli. Aşağı doğru sarkma yaptık fakat aşağı kırmış değil. Çünkü 3 tane bar atarsa aşağı kırdı diyoruz. Bir tane barla sadece kestik. Açılışla yeniden yukarı çıkabiliriz arkadaşlar. 30 lira 4 kuruş hedef noktamızda olacak. Açılışla birlikte üstüne çıkmaya çalışacağız. Burası benim önemsediğim bir nokta açıkçası, 30 lira 4 kuruş arkadaşlar. Aşağı kırmızı açılış yaparsak 29.24 aşağıda destek noktası var ama burayı henüz kırmadığı için açılışla birlikte yeniden üzerine çıkabilir. Açılışla birlikte yeşil açıp 30 lira 4 kuruşun üstüne çıkmaya çalışacağız. Önemli arkadaşlar. Adese taban yedi. Bugün ikinci tabanını yedi. 18 lira 6 kuruşa indi arkadaşlar. Adese gayrimenkul. Evet, şöyle baktığımız zaman Adese'de arkadaşlar ne oldu? Sanki birazcık canını seven kaçsın moduna girmiş gibi görülüyor kağıdımız arkadaşlar. Tabandaki satış emri ile vermiş olduğu boşluk mesafesini gözetlersek arkadaşlar yarın açılışla birlikte 17 lira seviyesinden açılış yapabilir arkadaşlar kağıdımız. 17 seviyesinden açılış yapabilir. Şurada 17 lira 25 kuruş var destek olarak. Taban attığı zaman destekleri de gözetlemiyor ama muhtemel bir olasılıkla Buralardan start alacaktır. Açılış yapacaktır arkadaşlar. Tekrar yeniden yukarı toparlayabilecek mi bakacağız. Dün söylemiştim. Bugünkü şey için tabana atacak mı atmayacak mı? Eğer taban atarsa artık ufaktan belki de kademeli çıkış yapmak gerekebilir arkadaşlar demiştim ki karı olan arkadaşlar için ben çoktan çıkmıştım zaten arkadaşlar. Şurada 20 lirayı kıramadığında şurada gezinirken ben %85 oranında karlılığım var, satıyorum arkadaşlar demiştim. Çoktan yukarı giderken daha satıp çıkmıştım %85 karımı alarak. Çünkü niye? Çünkü kağıdımız 20 liraya geldiğinde 2 liradan 20 liraya kadar tırmanmış. Yani %1000 yapmış kağıt. Çok iyi. Bundan sonra ne olacağı hiç belli olmaz arkadaşlar demiştik. Yukarı tırmandı. 22 liraya geldiğinde %1200 yaptı arkadaşlar demiştim. Artık oradan sonra aşağı doğru bıraktı kendisini arkadaşlar. Dediğim gibi Adese Gayrimenkul yarın arkadaşlar şurada aşağıda 17 seviyelerinden start alacaktır. Oradan dönebilecek mi yoksa yine tabana mı vuracak, bekleyip izleyeceğiz. İçindeki kumarcıya bakıyor her şey. Evet, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayem. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Akşam saat 10'da yayın var. Orada buluşalım. Şimdilik hoşça kalın.
Bize para gözlü derler, hisse alır satarız. Tahtacının parasını tırtıklayıp kaçarız. Borsa bize dar gelir, biz canlı yayın açarız. Hisselere bakıp bakıp dedikodu yaparız.